Yuuu! Yuuu!
Hadi baba yok. Hadi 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 hadi. Abi tekrar.
Alın lan.
Havuz kalmadı lan. Hadi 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 takım gelin buraya hadi.
Arkadan lojistik destek verdim yanlış anlama.
Hadi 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 Memo.
Kameraya çekiyorlar.
Emre gel işte buraya ayrılma.
Kardeş ben oraya çıkamıyorum ya.
Yok lan lan ver baba. Ver atladım hemen gidiyorum. Çek lan ben.
Tüh. Lan
Hadi size yandan atlayın.
Hadi hadi çekiyorum ha.
Yandan atlayın hadi. Hadi sırayla gene güm sesi duymak istiyorum.
hadi.
1, 2, 3, 3, lan.
Hocam üçüncü. Tamam.
1, 2, 3, 3.
Yo en son zaten ya en son en son.
Hadi hadi üç.
Kapanış bizim ya.
Hadi lan Gökhan hadi. Siz kapanışta atlayın. 1.
Oo. Hadi en son bizim vermezse şey yapıyor.
Hadi lan bota.
Hadi hadi.
Bak hadi en son atlayan iki kişiyle üçüncü çıkar.
Amına koyayım sağ. Hadi hadi oğul evet atlamam. Ama yüksek.
Oo.
Şöyle gideyim bir ses istiyorum lütfen. Hadi lan bağırın.
Yeter. Hadi hadi Tolga abi kamerayı çekeyim ha.
Teşekkürler. Sana çocuğum.
Mehmet abi ha.
Kardeş götürmüyor benim. Ha param var mı benim? Son gibi Gökhan yapacak havuz taşı. Gökhan.
Kağıt mı?
Gökhan.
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 Al oradan.
Gökhan. Gökhan. Gökhan.
En sonuna geliyorum.
Gökhan.
İçemiyorum.
Gökhan. Ha atlarsın atlarsın.
Yuh.
Hocam
O neydi lan?
Dur dur.
Emo orada dur, Emo.
Tamam.
Emo orada dur.
Hadi hadi. Kamerayı çekeyim ha Mehmet abi.
Valla.
He.
Mehmet sen de çekiyorsun.
Çoktan başladı.
Sen de şuraya da gel.
Pardon, pardon, pardon.
Gel. Kardeş para gitti 5 milyon.
Pardon.
Para gitti 5 milyon. O sesleri yükseliyor. Hadi götür.
Oo!
Buradaymış lan para. Bir dakika bir Gökhan 1 2 3 de lan.
Ayağa kalk.
1 2 3. Dur lan dur. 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 1 2 3. Ben de alıyorum ben de ben de.
Ben Gökhan'ı
<laughs>
Hadi dağdan dağdan.